Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün, ahiret gününün maliki Allah'a mahsustur. Salat ve selam sevgili Peygamberimize, aline, ashabına ve onlara tabi olanlara olsun. Değerli izleyenler, sohbetimiz tevbe, Allah'tan af dileme üzerine olacaktır. Tevbe, pişmanlık ve dönmek demektir. Kulun işlediği kötülük ve günahlara pişman olup onları terk ederek Allah'a yönelmesi, emirlerine uymak ve yasaklarından kaçınmak suretiyle Allah'a sığınarak bağışlanmasını dilemesi demektir. Günahlardan dolayı tevbe etmek farzdır. Kur'an-ı Kerim'de tevbe ve türevleri seksen altı defa geçmektedir. Tevbe Hazreti Adem aleyhisselam ile başlar ve kulluğun bir göstergesidir. İnsan kötü yolu terk etmekle kalmamalı, kusurlarını telafi etmek için ibadet ve taatle Allah'ın rızasını kazanmaya çalışmalıdır. Rabbimiz ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim ve tubu ilallahi cemi'a eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Hepiniz Allah'a tevbe edin ey müminler, belki böylece korktuğunuzdan kurtulur, umduğunuza nail olursunuz diye buyurulmuştur.
Ayeti kerimede bütün müminlerin tövbe etmesini emretmekte. Günahlardan kurtulma yolunun tövbe olduğu belirtilmekte. Tövbesi kabul edilen kimsenin kurtuluşa erdiğini haber vermekte. Dolayısıyla kusursuz kul olmayacağını bildirmektedir. Tövbe eden kimse yaptığı hatayı Allahu Teala'ya itiraf etmekte, o günahı bir daha yapmayacağına dair söz vermekte, onun merhametine sığınarak affını dilemekte ve böylece Cenab-ı Hakk'ın yegane bağışlayıcı olduğunu kabul etmektedir. Rabbinizden sizi bağışlamasını isteyiniz, sonra ona tövbe ediniz diye buyurulmaktadır ayeti kerimede. Günahları bağışlayacak olan yalnız ve yalnız Allahu Teala'dır. Kul bunu böyle bilerek Yüce Mevlasına el açıp affını dileyecek ve yaptığı günahlardan dolayı pişmanlık duyduğunu ona itiraf edecektir. Bağışlanmanın tek yolu budur. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a samimiyetle tövbe edin. Samimi tövbe, yapılan günahın çirkinliğini insanın bilmesi, bunu vicdanının kabul etmesi ve onu işlediğine pişmanlık duymasıdır. Allahu Teala samimiyetle tövbe edin derken kulunun yapmış olduğu suçtan dolayı üzülüp vicdan azabı çekmesini istemekte ve onun kendi kendine ben artık bu suçu bir daha yapmayacağım diye söz vermesini beklemektedir. İnsanı kurtaracak olan samimi tevbe, yani nasuh bir tevbe işte budur. İşlediği günahtan pişmanlık duyan kimse tevbe ettiğini diliyle söylerken gönlü gerçekten pişmanlık duymalı, bedeni günahtan uzak durmalı ve o konudaki kusur ve noksanlıklarını gidermeye çalışmalıdır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de vallahi ben günde yetmiş defa Rabbime tevbe ediyorum, bağışlanmamı istiyorum diye buyurmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin günah işlemekten korunduğunu, dolayısıyla onun hiçbir günahı bulunmadığını biliyoruz. Buna rağmen onun her gün birçok defa tevbe etmesinin sebebi ümmetine tövbe ve istiğfarın önemini göstermek ve hiçbir kimsenin Allahu Teala'ya onun layık olduğu şekilde ibadet edemeyeceğini belirtmektir. Peygamberler Cenab-ı Hakk'ı en iyi bilen ve tanıyan kimseler oldukları için ona herkesten çok ibadet ederler, herkesten çok şükrederler ve ona gerektiği şekilde ibadet edemediklerini itiraf ederler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yeme, içme, yatma, uyuma, eşleriyle beraber olma gibi mübah işlerle meşgul olurken veya ümmetinin çeşitli problemleriyle uğraşırken Allahu Teala'yı gerektiği şekilde zikredip düşünemediği için tevbe ve istiğfar ederek ondan af dilemektedir. İnsan her gün kendini hesaba çekmeli, yaptığı hataları ve günahları bulmaya çalışmalıdır. Sonra da bu günahları düşünerek Allahu Teala'ya yönelmeli ve ondan kendisini bağışlamasını dilemelidir. Değerli izleyenler, tövbe Müslümanın yenilenme ve temizlenme imkanıdır. Kullar için büyük bir nimettir. Son nefese ve kıyamet koptuğu ana kadar tövbe kapısı açıktır. İnsan yaptığı her günahtan dolayı tövbe etmeli. İşlenen günah sadece Allah'a karşı olup kul hakkını ilgilendirmiyorsa bundan tövbe etmenin üç şartı vardır. Bir, o günahı terk etmek. İki, onu yaptığına pişman olmak. Üç, bir daha yapmamaya karar vermektir. Şayet bu üç şarttan biri eksikse tövbe edilmiş olmaz. İşlenen günah kul hakkını ilgilendiriyorsa ondan tövbe etmenin şartı da dörttür. Üçü yukarıda saymış olduğumuz şartlar, dördüncüsü de kul hakkından arınıp kurtulmaktır. Bu da şöyle olur. Şayet bu hak mal ve benzeri bir şeyse onu sahibine geri verir.
Eğer iftira atmak ve gıybet gibi bir kul hakkı suçu ise onlardan kendisini bağışlamasını ister ve af diler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulunun tevbe etmesinden dolayı Allahu Teala'nın duyduğu memnuniyeti sizden birinizin ıssız bir çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden daha fazladır diye buyurmuştur. Değerli izleyenler, tövbe etmek için belli bir zaman ve mekan şartı koşulmamıştır. İnsan ilk fırsatta tövbe etmeli. Bazı rivayetlerden anlaşıldığına göre en güzel ibadet zamanı olan seher vakti kalkmalı, Allah rızası için iki rekat namaz kılmalı, sonra da tevbe ve istiğfar etmelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh." Günahından tevbe eden kimse hiç günah işlememiş kimse gibidir buyurmuşlardır. Değerli izleyenler, sohbetimize bir soru bir cevap bölümüyle devam ediyoruz. Vitir namazında kunut duasını okumayı unutan kimse namazını nasıl tamamlar? Sözlükte Allah'a ihlasla kulluk etmek, namaz ve duayı uzatmak, sükût etmek, dua etmek, ibadet kastıyla ayakta durmak gibi manalara gelen kunut, dini bir terim olarak namazda rukudan önce veya sonra ayakta dua etmeyi ifade eder. Vitir namazında kunut duasını okumak vacip. Bu itibarla kunut duasının terk veya tehirinden dolayı sehiv secdesi yapmak gerekir. Vitir namazını kılmakta olan bir kimse kunut duasını okumadan rukuya varsa, dilerse kunut okumadan namazına devam eder, namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Dilerse de rukudan sonra kunut duasını okur, sonrasında tekrar ruku yapmadan secdeye gider ve namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Hanefilere göre vitir namazının üçüncü rekatında kunut yapmak vaciptir. Kunutta tekbir alınır ve kunut duaları olarak bilinen Allahümme inna nestainuke ve Allahümme iyyâke na'budu duaları okunur. Bu duaları bilmeyen kimse ezberlemeye gayret eder. Ancak Ezberleyinceye kadar Rabbena atina duasını okur veya üç defa Allahümme gfirli der. Namazda kunutu unutan kişi namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Şafii ve Malikilere göre ise sabah namazının ikinci rekatında rukudan sonra kunut yapılır. Sabah namazında kunut yapmak Şafiilere göre sünnet, Malikilere göre ise müstehaptır. Şafii veya Maliki imamın arkasında sabah namazını kılan bir Hanefi dilerse kunut duasına katılır, dilerse sessizce bekler. Değerli izleyenler, sohbetimizi bir dua ile bitiriyoruz. Allah'ım, İnsanların diriltilecekleri gün bizi utandırma. Hesap görülecek günde beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.